Dün yapılan meclis toplantısı itibariyle kararlaştırılarak e, toplu taşıma ilimiz genelinde yapılan toplu taşımalara yaklaşık yüzde yirmi yedi oranında bir e, fiyat güncellemesi yapıldı. Uzun zamandır biz bunun görüşmelerini yapıyorduk Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Daire Başkanlığı'yla. Tabii ki hem taşıyan hem taşınanı e, ölçü alarak e, hepsini birlikte değerlendirdiğimizde e, en son yapılan e, fiyat güncellemesi iki bin yirmi dört yılı Nisan ayındaydı. Bütün bunları işte artan enflasyon oranını, giderlerini falan e, bir şeye yatırarak e, doğru bir hesaplama yaptığımızı düşünüyoruz. E, yaptığımız görüşmeler sonucunda dün itibariyle kararlaştırıldı ve bu sabahtan itibaren uygulamaya geçildi. E, yaklaşık olarak e, kısaca bilgi vermek gerekirse indi bindi ücreti yirmi üç lira olan yirmi dokuz lira olarak e, değiştirilmiş oldu ve oran olarak baktığımızda da yüzde yirmi yedilik bir e, zam oranıyla devam ediliyor. Kesinlikle tabii ki kullanıcı insanlar ilk başta bu zamma karşı, yani zamı duydukları zaman bile bir refleks gösterebiliyor ama e, biz bunları hesaplarken, e, talep ederken de e, çok para kazanmaktan ziyade mesleğin sürdürülebilirliğini sağlamak amacıyla e, yapılıyor. Önceliğimiz bu şekilde. E, hiçbir şekilde zaten e, sabit bir fiyatla ömür boyu e, hiçbir mesleğin sürdürülmesi mümkün değil. Ki Ocak ayında asgari ücret zammı ve e, yeniden değerlendirme oranlarında her şeye zam gelmişken biz bunu beşinciye kadar e, erteledik. Özellikle de e, yaz sezonu öncesine kadar e, çok da insanlarımız zor durumda kalmasını istemiyoruz. E, geçen yılda e, Nisan ayında e, fiyat güncellemesi yapmıştık. Aradan bir yıl aşkın bir zaman geçti. E, dediğimiz gibi amacımız çok para kazanmaktan ziyade e, mesleği sürdürülebilir kılmak. İyi bir toplu taşıma hizmetimiz var. Bunun da sağlıklı bir şekilde ilerlemesi için dönem dönem böyle şeylere ihtiyaç duyuluyor. Ben vatandaşlarımızdan da bu konuda e, anlayış bekliyorum. Kesinlikle hem taşıyanı hem taşıyanı e, koruyacak bir düzenleme yaptığımıza inanıyoruz. Bu konuda da süreçte emeği geçen Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Ulaşım Daire Başkanlığı'na ve Belediye Meclis üyelerimize e, teşekkürlerimizi sunuyoruz. E, bu rakamda belirlenirken çok kolay belirlenmiyor ya da kimin istediğine göre belirlenmiyor. Gerçekten e, detaylıca bir inceleme yapılarak e, bu sonuca ulaştık. E, yaptığımız düzenlemenin yasa, e, vatandaşları da çok maddi anlamda yoracağı düşüncesinde değilim açıkçası. Tabii ücretsiz taşıma yönetmeliği kapsamında e, başlıca <clears throat> altmış beş yaş üzeri vatandaşlarımız, engelli vatandaşlarımız ve e, yani yönetmelik kapsamında bunu hak eden on yedi kalem var, hepsini tek tek saymak istemiyorum. E, vatandaşlarımıza bir ücretsiz taşıma e, hakkı verildi.
E, bunun karşılığında Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı sabit olarak her araca e, şu anda yanılmıyorsam dört bin altı yüz elli üç lira gibi bir rakam ödüyor ve bunun üzerinde yapılan taşımaları e, indirimli de olsa Büyükşehir Belediye'miz e, sübvanse yöntemiyle bize, taşımacılara ödüyor. Bu konuda bir taşımacı mağduriyeti olarak söylemiyorum. Ancak e, sınırlandırma şöyle gerekli olabiliyor. İşine giden, işinden gelen veya okuluna giden öğrencilerin e, sabit, özellikle sabah saatlerinde, e, işe ve okula giden öğrenci saatlerinde e, ücretsizlerle beraber e, çok sayıda ücretsiz taşıma olması ücretli binenleri bazen e, mağdur ediyor. Yer bulmakta zorlanıyorlar. E, bunun gibi şeyler. Sınırlandırma olabilir tabii ki. E, bunlar hep görüşülüyor. Ama kolay değil. Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı bünyesinde e, yapılan bir şey. Çok sayıda teklif üretildi aslında. E, günlük biniş limiti ya da saat sınırlaması gibi. Ama bunlara bir cevap alamadık. Henüz yönetmekte belirtildiği şartlarda tamamen sınırsız, e, yani sayı ve zaman sınırı olmadan biz taşımaya devam ediyoruz.